Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek, benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oldum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
He-Man'i avlamak.
Arka koltukta oturmak çok rahatmış. Özellikle de uçarken, değil mi Adam? Hmm, şu anda da uçuyoruz. E, Adam da kontrolleri bırakıp uyuyakalmış olmalı. Hmm. Öyleyse, öyleyse hava taşıtını uçuran kim? Adam! Çabuk uyan, uyan Adam!
Evet, ne oldu Titrek?
E, hava taşıtını kimse uçurmuyor Adam.
Ha, o mu?
E, bir, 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 bir şeyler yap.
Endişelenme. Generalin yeni otomatik pilotuyla uçuruyoruz. Bilgisayara nereye gideceğimizi söylüyorum, sonra kendisi uçuyor.
E, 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 elbette. Bunu neden ben düşünemedim ki?
Bu, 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 bu da ne?
Senin beynin mi sulanmaya başladı? Bu bir hava taşıtı.
Bunu ben de biliyorum aptal. Ama hiç kimse kullanmıyor.
Hmm. Bu saraydaki akıllı kölelerin denemeye başladıkları yeni bir buluşları olsa gerek.
Buluş mu dediniz? Yeni buluşlara her zaman ihtiyacım var.
Evet, yeni bir hava taşıtı kullanabiliriz.
Yani ben yeni bir hava taşıtı kullanabilirim. Dondurucu ışın kullanıp onu dikkatlice indirin.
Peki İskeletor.
Hava taşıtı kontrolden çıktı.
Yani, yani şimdi biz düşüyor muyuz?
Kuş beyinliler, hava taşıtının Yılan Dağı'na inmesini istiyordum. Esrarlı bataklıklara düşmesini değil. Şimdi taşıtı getirmek için her tarafımız çamur olacak.
Sert iniş için hazırlan. Hiç değilse bir bina yerine bataklığın çamurlarına çarpacağız.
Ne, ne, ne çarpacak bizi? Adam, baksana, kuyruğum ıslanıyor.
Titrek, sakin ol.
Suyun üstünde kalamıyorum. İşte sorun bu.
Titreği kurtarmalıyım. Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık. Sen iyi misin Titrek?
Evet ama artık denizaltıcılık oynamak istemiyorum.
Ah, sonunda. Sanki bataklığın yarısını yutmuş gibiyim.
Be, be, beni kurtardığın için teşekkür ederim He-Man.
Rica ederim dostum. Evet. Korkarım bu hava taşıtının uçuş günleri sona erdi artık. Ve telsizi de bozulmuş. Yardım da çağıramıyoruz.
Bu bataklık beni kaşındırmaya başladı.
Kendimi iyi hissedene kadar burada biraz dinlenelim.
Ee, bir, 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 bir şeyler yap. Korkarım yanlış bir yere oturduk.
Sorunu çözmek için güç kullanmaktan nefret ediyorum. Ah, ah, ah. Bir türlü anlamıyorum. Ben çok güçsüzüm. Ayakta bile duramıyorum.
Be, be, beni atılgana dönüştür de bizi buradan çıkarayım.
Bunun hiç faydası yok. Güç kılıcını... Ah, havada tutacak kadar bile gücüm yok.
<laughs> İşte şimdi başımız dertte.
Büyük baba, ağaç tuzağımıza bir şey düştü. Aa, bunlar sadece iki tane yabancıymış.
Adım He-Man. Bu da Titrek.
He-Man, Titrek, İskeletor'un bölgesinin derinliklerinde olduğunuzu biliyor musunuz?
Evet, dönmemize yardım et.
Oo, sen hasta görünüyorsun. Zehirli bataklık çamurundan bir miktar yutmuş olmalısın.
Zehirli mi? Aa, hayır.
Ama önce sizi ağaç tuzağından çıkaralım.
Bataklık insanları yiyeceklerini bu şekilde yakalar.
Ama büyük baba, He-Man'i neden İskeletor'a vermiyoruz?
Benim kötülerle hiçbir zaman işim olmaz.
Ama İskeletor bir dahidir. Büyüsü de çok güçlüdür. Böyle bir dost hiç fena olmazdı.
Dostlarını çok dikkatli seçmelisin. İskeletor sadece kendisinin dostudur.
Ben İskeletor'un herkesin söylediği kadar kötü olmadığına eminim.
Tartışacak zamanımız yok Drek. He-Man'i buradan götürmemiz gerekiyor. Şimdi lütfen söylediklerimi yap.
Pekala büyük baba. Ben arabayı getiriyorum.
Bir şeyler görüyorum.
Dondurucu ışınla yaptığınız sersemlik hava taşıtımı mahvetmiş.
Bazı izler görüyorum. Madenler için birkaç kişi yakalayabiliriz.
İzler öyle mi? Asamın sihirli gücünü kullanarak izler kiminmiş öğrenebiliriz.
Aa, bunu yapabildiğini bilmiyordum.
Bilmediklerin hakkında bir kitap yazabilirim.
He-Man.
İyi de ona ne olmuş?
Kimin umrunda? Durumu kötü. Siz karadan takip edin, ben havadan önünü keseceğim.
Ee, biz mi? E, He-Man'le yalnız mı karşılaşacağız?
Belki biraz daha yardım bulmalıyız.
Kendiniz de gördünüz. Bir yavru kedi kadar zararsız ve halsizdi. Siz bile onu yakalayabilirsiniz. Ama emin olmak için size iki avcı robotu veriyorum.
Hadi gidelim. Hey, bizi de bekleyin.
İlaç köyümüzde, yani köprünün öbür tarafında.
Ama büyük baba, eğer He-Man'i İskeletor'a götürürsek bize güç ve para verecektir.
Peki güç ve parayla ne yapabiliriz?
Şey, öncelikle sana altından yeni bir baston alabilirim büyük baba.
<laughs> Saçmalama. Ben elimdekinden memnunum evlat.
Bu bataklıktan kurtuluruz. Çok güzel bir sarayın içinde yaşarız. Çok önemli olabiliriz.
Hayır Drek, biz kötülük yapamayız. Kötülükten gelen hiçbir şeyin hayrı olmaz.
Güçlü ve önemli olmak istemenin neresi kötü ki?
Önemli olan kişinin neden güç istediğidir. İskeletor sadece yıkmak için yaşar.
Ah, İskeletor'un robot avcıları peşimizde.
<laughs> Ben, İskeletor'un robotları bize saldırıyor. Ne, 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 ne yapmamız gerekiyor?
Titrek, titrek, titrek ben...
Oh, hayır. He-Man olmadan biz mahvolduk. Ne?
Onlar benim peşimde. Siz kaçıp kurtulun.
Sen hep başkalarına yardım için bir şeyler yapıyorsun.
E, evet, öyle. Şimdi de yardımımıza ihtiyacın var.
Size söyledim. Onu hemen İskeletor'a verelim.
Hayır. Biz He-Man'le arabayı alalım. Sen onları yavaşlat.
Pe, pe, peki. E, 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 bir dakika durun lütfen. Ama, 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 ama. İmdat!
Şuraya bak büyük baba. Köprü yıkılmaya başladı.
Hadi Titrek, başarabilirsin. Robotlar köprüyle birlikte düşüyorlar.
Hayır, biri buraya ulaşmayı başardı.
Seninle gurur duyuyorum Titrek.
Artık güvendeyiz. Köyüm önümüzdeki tepenin ardında. Çok yakında ilaç sayesinde iyileşeceksin He-Man.
Hı, tabii önce İskeletor seni bulmazsa.
Ultra hassas izleme içgüdülerim bana yakında büyük bir açıklık olduğunu söylüyor.
Heh, sen dağınık bir odanın içinden bile çıkamazsın. Sürüngen adam. Pe- peki şimdi ne yapacağız?
Dans edebiliriz.
Evet, neredeyse köye ulaştık.
Şu dumana bakar mısın büyük baba? Belki de kulübelerden biri yanıyordur.
Burada bir terslik var. Acele edelim.
Oh, hayır.
Olamaz. Bütün köy yerle bir olmuş.
Peki insanlar nerede? Ben, ben korkuyorum.
Hey, bu işçi robotlarımızdan biri değil mi? Burada neler oldu?
O gökyüzünden geldi, tüm insanları aldı, her şeyi yaktı ve yok etti.
Kim yaptı? Kimdi?
Bunu yapan İskeletor'du.
Hayır, buna inanamıyorum.
İşte İskeletor'un dostlarına olanlar bunlar oğlum.
Ama bunu neden yaptı ki?
İskeletor madenleri için işçi gerektiğini söyledi.
Görünüşe bakılırsa Drake neden İskeletor'la savaştığımızı anladı.
İskeletor bize yalan söyledi. Daha iyi bir yaşam için savaşmıyormuş.
Hayır, İskeletor'un tek isteği Eternia'yı bir çöplüğe çevirmektir.
Ama daha önce farkına varmamıştım.
Sana kötülüğün ne olduğunu anlatmaya çalışmıştım ama görerek anladığın için çok üzgünüm.
Peki He-Man'in ilacı ne olacak?
Hepsi yok oldu, yandı, tıpkı diğer şeyler gibi. Ama her şey bitmedi. Bu ilaç sağlık ağacının sürgünlerinden yapılıyor Titrek.
Öyleyse He-Man'i ağaca götürelim.
Evet, acele edelim. İskeletor dönmeden gitmeliyiz.
Sizi kurtarmak için geldim ve bu yüzden bataklık insanlarının köyünü yıkamadım. Ve siz He-Man'i yakalayamadınız.
Ama köprünün yıkılması bizim suçumuz değildi.
Bizim suçumuz değildi. Hata yapmazsınız değil mi? Sadece bütün terslikler sizin başınıza gelir.
Hiç değilse madenleriniz için yeni işçiler topladınız.
Evet. Ayrıca köye bir avcı robot bıraktım.
Çok akıllıca He-Man'i izleyecektir.
Ve bizi doğruca ona götürecektir.
<laughs>
Ve şu anda He-Man'i izlediğinden eminim.
Kaçın! Takip ediliyoruz.
Sağlık ağacına ulaşmamız gerek ve He-Man'i iyileştirmeliyiz. Bu bizim tek umudumuz. <laughs>
Eğer robotun üstüne oturabilirsem onu kontrol edebilirim. Oh, hey, hey dur, dur! Hey dur diyorum! Aa, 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 hayır, aa, dur!
Çok iyiydin Drake. Seninle gurur duydum.
Titrek'le He-Man nerede?
Seni yakalayamayacaklar He-Man.
Sen iyi misin Titrek?
Evet. Hadi gelin şu sağlık ağacını hemen bulalım.
<laughs> Sen ağacı buldun bile. İşte bu sağlık ağacı.
Burada güvendeyiz.
Sen öyle san. Beni güçsüz hale getirmiş olabilirsiniz ama sinyal mekanizmam İskeletor'a nerede olduğumuzu bildirdi bile.
Drake, sağlık ağacının He-Man'i iyileştirmesi için zaman gerekli.
Sizin hiç zamanınız kalmadı. İşte toplayıcı geliyor. He-Man'i İskeletor'a verirseniz bu durumda iyi para alırsınız.
Kendinizi düşünmelisiniz.
Seni asla o kötü canavarın eline veremem.
Bir dakika büyük baba, belki de He-Man haklıdır. İskeletor'a istediğini verebiliriz.
Drake, sen ne diyorsun?
Ona zaman kazandıracak bir planım olduğunu söylüyorum. Umarım bu yeterli olur.
Neymiş bu plan Drake?
Evet, plan şöyle başlıyor.
İşte orada He-Man.
Sonunda elimize geçti İskeletor.
Ee, şu büyük bitkilere bakın.
Aptal bitkileri bırakın da He-Man'i yakalayın.
İskeletor, sana yardım edenlere güç ve para vereceğini söylemiştin.
Ne? Bu bataklık çocuğu bana ne söyledi?
Aradığın şey bu muydu?
He-Man'i ele geçirmiş.
Hem de tek başına.
Bu ne akıllı bir genç böyle.
Aa, teşekkür ederim İskeletor.
Bunca yıldan sonra sonunda He-Man benim kontrolüme geçti. <laughs> Artık kimin efendi olduğunu göreceğiz.
İskeletor, bu harika bir yüzük. Dokunabilir miyim?
Ee, evet, teşekkür ederim. Bak, bunun için Yılan Dağı'nda çok zamanımız olacak.
Yılan Dağı mı? Çok etkileyici bir ad. Biraz bahseder misin?
Orası karanlık ve izbe bir yerdir.
Çamurlu duvarları vardır. Ee...
Garip ve çirkin yaratıklar etrafta dolaşırlar.
Aslında diğer evlere benziyor. Şimdi He-Man'i alalım.
Ama İskeletor, biraz daha anlat lütfen.
Yeter, çekil yolumdan. Titrek. İskeletor'a oyun oynamaya nasıl cüret edersin?
İşte şimdi başıma gelecek var.
Umarım bu işe yarar.
Evet, her zamankinden daha güçlüyüm.
Galiba başardık.
Drek'le Titrek beni kurtarmak için tehlikeye atıldılar. Şimdi yardımımızı bekliyorlar. Hadi gidelim.
Beni kandırmanın cezasını çekeceksiniz.
He-Man!
Bana kedi kadar güçsüz görünmedi.
En sonunda saldırın! Aa, saldırın!
Dur He-Man, yoksa dostlarını madenlerime ışınlarım.
Kaybettin İskeletor. Onları serbest bırak.
Bıraktır, tabii yapabilirsen.
Her şey mümkündür İskeletor.
Bunun cezasını çekeceksin. Şimdi İskeletor'un gücünü hissedeceksiniz.
Yine yanıldın İskeletor.
Seni lanetliyorum He-Man. Yılan Dağı'nda bana hizmet ettiğin günleri mutlaka göreceğim.
Aa, teşekkür ederim. He-Man, seni gördüğüme gerçekten çok sevindim.
Yeniden eskisi gibisin.
İkinizin cesurca planı sayesinde oldu.
Evet He-Man, Drake seni İskeletor'a verecekmiş gibi yapınca sağlık ağacını sürgünleriyle iyileşecek kadar zaman kazandın.
İskeletor'un dost olabileceğini düşündüğüm için utanıyorum.
Kötüler çekici görünebilir. Bu yüzden dikkatli olmalıyız. Ona kanan tek kişi sen değilsin.
Sonunda gerçeği gördüğün için gurur duyuyorum.
Ayrıca İskeletor'un hiç kazanmaması gerektiğini öğrendim.
Sadece beni kurtarmakla kalmadın, halkını da kurtardın.
Hey yaşasın!
Yaşasın!
Evet!
Yaşasın!
Yaşasın!
Evet, bu her şeyi çözümlüyor. Titrek, evimize dönelim.
Ev benim en sevdiğim söz. İkincisi de yemek oluyor tabii.
<laughs>
İskeletor'a iyilik yapacağım derken neredeyse sana ihanet ediyordum He-Man.
Ama doğru olanı yaptın. Önemli olan da bu.
Bütün o zenginlikler bana çok çekici geliyordu. Ama... Ama düşünüyorum da senin dostluğunu tercih ederim He-Man. Titrek. Aslında sizden başka kimse beni dünyanın en mutlu çocuğu yapamazdı.
Biz de seni tanıdığımız için çok mutluyuz. Görüşmek üzere.